Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Anam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle bahçede her topla, her vurduğumuzda kale, gol attığımızda kale küçülüyor oynuyoruz.
İlk Rüzgar şut çekiyor arkadaşlar. Rüzgar nereden şut çekmek istersin? Tamam, buradanmış arkadaşlar. Şimdi Rüzgar şutunu çekiyor ve çok kolay.
Bu çok kolaydı.
Ve çok kolay. Arkadaşlar sıra bende.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar ben biraz uzaktan vurmak istiyorum.
Bakın arkadaşlar bu kadar uzaklık.
Artık bu kadar. Çok uzak ama al bu kadar basit.
Gol attı arkadaşlar Bulut. Şimdi daha da küçülürüz.
Kalemiz küçülüyor.
Bu taşı hoppa buraya koyalım. Tamam bu kadar bu kadar. Arkadaşlar kale küçüklüğü bu kadar. Birazcık küçüldü arkadaşlar. Hadi gel Bulut'u. Veriyorum sana. Hadi bakalım anam.
Şimdi arkadaşlar.
Bunlar kolay olduğu için arkadaşlar ben de uzaklandıracağım.
Arkadaşlar durun. Ben de Rüzgar'ın yanına gideyim. Oo Rüzgar. Şimdi Rüzgar. Rüzgar. Vurdu. Arkadaşlar sizin için topu takip ediyorum.
Ve gol arkadaşlar. Gol gol gol.
Görmeyenler için gol.
Gol yani.
Rüzo al.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Sıra
Rüzo gel gel.
Bulut atıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi sert bir şut çekeceğiz.
Ben sizin için şu. Ve arkadaşlar gol.
Gol. Gol. Gol.
Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi yorumlara yazın. Ronaldo diyenler beğensin. Messi diyenler abone olsun. Bence Messi arkadaşlar.
Abone ol. Bence Ronaldo. Çünkü Ronaldo eskiden gol derler. <laughs> Ama sonra Messi orada.
Hadi bakalım. Kaleye küçültüyoruz.
Aa, kale küçülüyor evet. Şimdi arkadaşlar kale küçülüyor.
Kale... Tamam hadi bakalım. Küçült Bulut'u. Bu kadar arkadaşlar. Göster arkadaşlar Bulut'u.
Şimdi arkadaşlar birkaç kilometre var. Şöyle gittik, böyle gittik ve diğer taşa ulaşıyoruz.
Arkadaşlar bununla basketbol bile oynanıyor.
Arkadaşlar top bu arada çok hafif. FIFA topları bizde yok.
Bundan atmak çok kolay.
Evet, çok kolay zaten.
Hayır.
Aa!
Dışarı çıktı arkadaşlar.
Atamadı.
Direkt tekrar yapmam lazım.
Bunu da bile atamadı Rüzgar.
Yoksa kale küçülmez.
Şu gölgelerde kamera harika görünüyor. Ve arkadaşlar yine kaçtı. Arkadaşlar gölge olunca daha net görünüyor Rüzgar.
Hadi denemem lazım. Tekrar. O golü atmam lazım.
Rüzgar aç şunu artık. Arkadaşlar hadi baştaki videolarımız daha iyi olmasını istiyorsanız beğen ve abonelerinizi yapıştırın. Arkadaşlar Rüzo bir saattir atamadı.
Evet ya.
Rüzo artık bu son hakkın.
Tamam.
Yapamazsan kaybedersin. Ve attı. Attı attı. Bütün izleyiciler gördü değil mi? Attı. Arkadaşlar biz de sizinle birlikte kaleyi ayarlayalım. Kale biraz daha küçülsün. Tamam. Güzel oldu. Arkadaşlar kale böyle gidiyor, şöyle gidiyor, böyle gidiyor ve buraya ulaşıyor.
Hadi, hadi sıra sende.
Tamam. Al bakalım. Arkadaşlar sıra bende. Ana dur, ne zaman ben kale küçülttüm ya. Bu kadar da oldu.
Evet bakın.
Şimdi durun. Oy.
Hadi bakalım oradan şut çek.
Arkadaşlar yokuş aşağı kayıyor ya.
Buradan şut çekeceksin.
Neyse buradan
Bakın arkadaşlar buradan.
çekiyor. Yusuf ben vurdum ya, topu takip etti arkadaşlar.
Durun arkadaşlar ben size böyle göstereyim. Hadi vur bakalım. Ar arkadaşlar direkt oldu.
Hadi ya. Bekle. Zaten hepsi kadar direklerin kralı.
Hoppa. Hadi vur bakalım.
Ve gol.
Gol arkadaşlar.
Hadi bakalım şimdi kale küçültülüyor arkadaşlar. Küçült bakalım Bulut'u. Bu sefer en küçüğü olacak. Birazcık daha. Arkadaşlar bu kadardan bu kadara kadar.
Sonra arkadaşlar en küçüğüne geçiyoruz bundan sonra.
Evet. Şimdi ben vurup al Bulut'u.
Hoppa. Arkadaşlar rüzgar geçiyor. Aa, çok küçük. Arkadaşlar Rüzgar attı.
Tek seferde.
Tekledi. Tekledi Rüzgar. Ver şimdi bana. Güzel, şimdi sıra bende.
Hoppa.
Rüzgar bu arada gölge ya. Çok iyi görünmeye başladı.
Ben gölgedeyim Bulut'un.
Ya güneş açtı.
Evet ya.
Neyse hadi.
Bakın oradaki Bulut'u arkadaşlar. Oradan buraya.
Aa olmadı. Hadi ver ver ver.
Olmadı arkadaşlar. Son hakkım Bulut'u. Son hakkım Bulut'u.
Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar Bulut kaybediyor. Ve en küçüğüne geçtik. Arkadaşlar Bulut kaybetti.
Ama ilk ben başlayacağım kaçırdığım için. Rüzo en küçüğünü yap, en küçüğünü.
Bakın arkadaşlar şimdi en küçüğünü yapıyoruz. Yaptık bakalım.
Rüzo bak bak.
Bakın arkadaşlar.
Topun tam boyutunda olmalı. Heh, topun buradan geçiyor.
Bakın arkadaşlar bu kadar.
Bak.
Vallahi bu kadar.
Çok zor.
Evet çok zor arkadaşlar. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Ha.
Ama yine de atacağım. Yine de atacağım.
Yine de atacağız arkadaşlar. Hoppa.
Birazcık daha yapayım.
Topun gücü yetmedi.
Aslında yamuk. Hadi bu son hakkım.
Evet son hakkım Bulut'u.
Arkadaşlar rüzgar da üçte yapamaz.
Arkadaşlar buradan geçirmemiz imkansızdan ötesi resmen. Hadi. Geçti.
Yes.
Arkadaşlar bu bu taraftan geçirmeyi başardı. Onu tebrik ediyoruz.
Yes.
Ama Bulut şu anda hala benden geride.
Yes.
Şu anda aynı eşitiz puanlarımız arkadaşlar. Çünkü e, Bulut bir tane e, şeyi e, kaybetti.
Puanlarımız eşit oldu.
Ben de üçte bitiremezsem eşitlik bitecek. Bunu gol atarsam bunu gol atarsam Bulut kaybediyor.
Abo. Yok kardeşim.
Tamam. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Yani her şey benim elimde.
Her şey var.
Eğer
Bak bakalım.
arkadaşlar şimdi
Geç.
arkadaşlar
Bak geçiyordu şöyle. Şöyle geçiyordu. Bak şöyle oldu. Ondan sonra böyle gitti ya. İkinci hakkım. Hadi bakalım geç.
hakkını kullanıyor Rüzgar. Şimdi Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar yine değil direkler.
Ya. Bir ekler.
Arkadaşlar bu Rüzgar'ın son hakkı. Yapamazsa eğer eşitlik.
Ama yaparsan.
Değil. Değil.
Gol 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 gol.
Şuradan gitti. Şuradan gitti.
Hayır arkadaşlar buradan gitti gördünüz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben
İyi tekrar yapıyoruz arkadaşlar.
Ar tekrar yapalım. Tekrar yapalım. Rüzgar ama sonra o yapamazsan gol olmadı diye ağlamak yok, tamam mı? Bu video zaten. <laughs> Ağlarsan video bozulur. Ama harika atışlar yapıyor Rüzgar. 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 Dur çekme Rüzo. Arkadaşlar çok heyecanlı şimdi. Rüzgar. Atamadı. Ve arkadaşlar eşitlik.
Eşitlik bitti.
Bu yüzden ben tekrar yapıyorum. Ver. Arkadaşlar eğer eğer zaten atamazsam direkt atamazsam direkt Rüzgar kazanıyor. Ama Rüzgar'ı da deneyeceğiz. Atamazsa tekrar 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 tekrar.
Evet arkadaşlar. Dur. Durun arkadaşlar ben de geçeyim hemen. Ee, buraya arkadaşlar.
O naneler üstte değil mi çocuğum? Böyle boylatın
Hoppa.
Bir tane şöyle bakın.
Birazcık daha yap. Olmadı olmadı zaten.
Tamam sıra bende.
Hayır hayır. Üç hakkım var.
İyi.
Tamam.
Ha! Yalayıp gitti bu son hak. Son hak.
Evet, bu son hak.
Çok iyi vurmam lazım. Çok iyi vurmam lazım. Eğer Rüzgar atarsa ben bittim.
Arkadaşlar bakın, sizi gösteriyorum, buraya bakın. Bak topa bakın arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar direkler. Direkler.
direkler arkadaşlar, direkler. <laughs> Direkler. Direkler.
Bize parmağını soktun.
Ne?
Yuh. Gözünü gösterdin sadece.
<laughs> Hadi çek artık, hazırım. Ya çocuğum ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar özür dilerim.
Arkadaşlar atamadım. Hadi Rüzgar da atamasın.
Tamam, üç hakkımız var. Aa, yine direkt. Yalayıp geçiyor.
Ya Rüzgar çok yakın. Birazcık daha uzaklaş. Heh, orası olur. Orası olur. Tam. Vur. Dışarı.
Hayır.
Bu son hak. Son hak. Adam. Rüzo şu anda son hakkın bu. Ne düşünüyorsun?
Korkuyorum. Atacağım diye düşünüyorum.
Tamam. Çok yakın, çok yakın.
Evet, çok yakın.
Heh, orası olur, orası. Şimdi Rüzgar. Değil.
Geçti geçti.
Vallahi değil.
Geçti.
Vallahi şuradan. Şuradan, vallahi şuradan.
Vallahi iyi, tekrar yapıyoruz.
Tekrar.
Geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz VAR'ı gösteremiyoruz. Nasıl gösteriyorsa diğer YouTuber'lar VAR'ı.
Evet. Ay.
Arkadaşlar. Rüzgar. Rüzgar. Dur vurma. Değil.
<laughs> Arkadaşlar bugün
Değil. Hayır Rüzgar, kapatma şu videoyu. Bana ne ya?
gel şimdi.
Allah Allah, benim aklım kapatıyorsun.
Blitzi.
Arkadaşlar atamazsam gitsin mi video?
Bitsin bence video. Eşitlik bitsin. Arkadaşlar ben gölgeye geçiyorum.
Üç hakkım var arkadaşlar.
Gölgeye geçiyorum ben.
Vuruş. Hayır. Bir, iki, bir, iki,
Ben şuraya oturuyorum arkadaşlar.
arkadaşlar. Şimdi.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar. Yapacağım. Hayır.
Çok sakin.
Arkadaşlar taşlar şurada görüyorsunuz.
Umarım, umarım bir sorun olmaz.
Top da şurada. Ve ve bakalım. Hoppa hoppa. <laughs>
Eşitlik bitti.
Bugünlük bu kadar olsun.
Videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye.
Bye.
Bye.